Evet arkadaşlar, bugün yine Doors videosu çekiyoruz. Yanımda yeni Arda var.
Ver oğlum, Tower Defense oynuyor.
Ama Tower Defense'ı boş ver oğlum.
Oğlum, Tower Defense iyi bir oyun.
Evet oğlum. Evet arkadaşlar, bu lanet olası oyundan çıkmayı başardım. Kasıyor telefon, hayvan gibi kasıyor. İnternetim çok az. Arkadaşlar bugün yine Doors oynayacağız. Onun oğlum yapma lan.
Sen yapıyor musun?
Eniştem aşağı bak. Lan yapma yapma, elimi yakacaksın.
Yakmam ya. Arkadaşlar burada Doors Pro'su var. Bunu izlemeyin. Bu boş kanal.
Ne o zaman ben zaman
Arkadaşlar başarımlar niye takmadık gerizekalı acaba? Ya gerizekalı mısın oğlum? Başarım tak. Başarım var. Başarım tak. İsteksin. Ay bana bak başarım var. İsteksin zehir. Yağmalama şey ile karşılaş yaptım. Göstermesen acaba? Tamam neyse. Arkadaşlar size çok fazla konuşamayacağım çünkü odaklanmam gerekiyor. Eğer ölürsem ölmedi sayın, tamam mı? Lütfen bakın. Daha ilk defa oynuyorum zaten.
Ya birisi daha geçen oynayacağız.
Yalan söylemiyorum ya.
Oğlum daha oyun.
İlk başta biraz bozuk oynuyorum. Sonradan yükselmiyor zaten.
Oğlum çok parayı niye harcadın?
Oğlum hayır, harcamadık. Onlar sana su coin olarak geliyor. Ölünce. Bu 100 oradaki 400 para ölünce sana su coin olarak geliyor. O coin'i de başka el feneri, çakmak, vitamin falan alabiliyorsun. Ama biriktirsen daha iyi oluyor tabii. Hayır. Oyunda el feneri, hastayken maymuncuk 2 tane, vitamin 3 tane mi alınıyordu? Vitamin 3 tane alabiliyorsun.
Bu vitamin size tabii 4 tane.
Oha lan, bu kadar item şanslı mı bu arada? En başta bak kaçıncı kapı? 5. kapıda çakmak buldum. Yok lan 5. değil. Ya bu ay şerefsizi iyi ki arkamızda doğuyor arkadaşlar. Önde de olsa vallahi sakat eder.
Neyse kardeşim. Ne işe yarayan bir canavar? Nasıl?
Aysa bakınca ölürsün kardeşim. Aysa bakınca 4 saniye say lobidesin. Lobiyi boylarsın yani. Bak aa, şerefsiz. Şerefsiz. Daha 8. kapıya geçmeden 2 kere geldi. Şerefsiz.
Arkadaşlar ben kapıları sayıyorum. 8. 9. kapıya gelmemiz lazım.
Neyse ben çekmeceye bakmıyorum. Ama şu coin ya.
10. kapı. Abi senin şey yapman lazım. Speedrun yapman lazım.
Birden yapıyorum onu zaten.
Oğlum yok, çekmeceleri karıştırarak speedrun mı olur?
Oğlum bilen niye yapıyorum? Bana çıktı lan.
Evet, diğer türlü çünkü seyirciler sıkılıyor.
Seyircilerim sıkılıyor.
Hı.
Arkadaşlar sıkılacaksınız, çıkabilirsiniz.
Hayır arkadaşlar, çıkmayın. Beğenin öyle çıkın. Beğenin, abone olun öyle çıkın.
Bir de bildirimleri açın. Bakın ücretsiz. Ücretli bir şey değildir. Biz para kazanmıyoruz buradan. Yani telif atar.
Arkadaşlar her like bir TL.
Şerefsiz. Abi Ice rekoru kırdık ya. Ice rekoru kırdık.
8. kapıda izliyoruz.
Tam da Ice'dan sayamıyorum ki.
Yanlış kapıya girince yine canavar ismi ne?
Dipe. Dip. Dip.
Bütün amına koyayım İkimizden kaç kere öldü.
Sizin yüzünden değil oğlum, sizin yüzünden.
Neyin sayesinde?
Kovalayan. Oğlum biz oha lan. Maymuncukla vitamin çıktı aynı kasadan. Hem de maymuncuk kasadan. O 3 tane maymuncuğum var.
Doğru diyor.
Bu öyle ölürsem ağlarım bu arada. Bir tane vitamin açsam mı acaba? Yok ya. Ben ikinci sınıfta açtım. Ya da yapıyoruz oğlum. Sen ne sandın? Bu yerli sandın oğlum. O mesela şu çekmecede vitamin var. Bakmadım diyorum. Bok var. Abi bu Ice neden bu kadar? Abi zor oynamıyorum. Vallahi zor modda değilim. Server'ım yok zaten benim de. Bu Ice bana takıntılı herhalde. Beni öldürmeye gelmiş Ice. Ne kadar gıcık bir adamsın sen ya. Kaç tane Ice geldi arkadaşlar. Bu videoyu dünyada herkes izleyebilir ama Türkler hariç. Yani bu dünyayı bir saniye. Onlar da kaç tane Ice çıktığını biliyordur. Abi baksana öbür odada Ice çıktı. Öbür odanın ikinci arkasında Ice vardı. 8. kapıya gelmeden 2 tane Ice çıktı. Kaç tane? 5 tane Ice çıktı ama. Şaka değil mi bu? Şaka bu oyun değil mi?
Abi ambush nasıl geliyor?
Ama bu 80'lerde gelir.
Niye gelir abi?
Ya bilmiyorum ki oğlum niye geldiğini. Belki de annesini arıyordur şimdi.
Arkadaşlar Arda hala Ambush'un annesine takık. Dün de takıktı. Fark etmişsinizdir dün de.
Oğlum burada ne? Oğlum kapı nerede?
Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Biz şu anda arda arda ikinci videomuzu çekiyoruz.
Oğlum kapı yok. Evet tamam buradaymış. Kapıyı görürse bilsem speedrun yapacağım da. Oha 8 dakika mı oldu lan? Ne ara oldu? Neyse ben bakmıyorum ya.
Kanka ben bize içecek getiriyorum. Su.
Su. Evet içecek.
Arkadaşlar içecek getirdim, su.
23.
Sen de istiyor musun?
24. Olur. Rush geliyor. Abi ne oldu? Bak oyun benimle dalga geçiyor. Oyun benimle dalga geçiyor.
Oyun sen. Aa. Oyun benle dalga geçiyor. Oyun benle dalga geçiyor. Oyun ne? Abi ya şaka gibi. Şaka gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şaka gibi. Ben bir tur daha oynayacağım. Hile. 4 tane ice çıktı. 4 tane ice. 5 tane hem de. Ya böyle ama şimdi ha. Küfrettireceğiniz bana ya. Vanayı iyice dibine vuruyorsunuz bu arada. Yeter ama ha. Yeter. Yeter. Vanayı açıyorsunuz. Vanayı açıyorsunuz. Vanayı açıyorsunuz. Olmaz. Vanayı açmayın oğlum. Bu kadar kasmayan bir telefon olsa arkadaşlar ben iyi oynardım. Bakın. Ses yemin ediyorum ben tabletim olsa şu anda iyi oynardım. Yeterince malzeme var zaten. Çok videoya bakmaya gerek yok. Şey çalalım. Nerede kapı? 4 5. Nerede kapı? Kapı yok. Evet, tamam.
Arda bir sessizleşti. Videoyu bitirdin mi? Ha? Arda.
Hı.
Videoyu bitirdin mi?
Yo.
Sessizleşince genelde normal oyun oynayan arkadaşlar o çok sessiz.
Olmadı ya.
Sıkıldıysanız çok özür dilerim. Ama onu birazcık sessiz.
Konuşayım mı? Şey deriz ya. Bu arada yanımdaki arkadaş bir konuşma der. Bir konuş der. Lan dur. Neyse.
Bak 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 bak.
Lan! Oğlum yeter ya.
Ölüyorsun, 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 ölüyorsun. Screech geldi.
11.
Arkadaşlar ben doğrusu çok fazla bilmediğim için Arda'ya bir şeyler soruyorum. Bu da sizinle bilgi almam.
Lan oha ya. Oğlum ne yaptı ya? Mal mal. Gerçekten mal.
Kim?
Kız gerizekalı reset attı ya. Oynamayı bilmiyor ya.
Evet arkadaşlar bir dahakine de hileli speedrun yapacağız. Hileli speedrun'da oyunu bitirdiğimiz bir video atacağız.
Telefonumuza virüs indirip Roblox oynamaya çalışıyoruz.
Hayır öyle bir şey değil.
Samet Karataş fikir çalma. Azıcık da geç gelsin bari. Oğlum ne oluyor?
Kanka şu parayı nereye harcadın?
Neredeyiz oğlum biz? Şeye bunlara.
Sağ ol. Şimdi bu elde ölürsen ben seni öldürürüm.
Şunu bunu almadım. Ölmem. Kastığı için.
Hiç gelme lütfen.
Kim?
Screech.
Doğru kapı. Bu arada kapıları say Arda.
Sayı 20.
Tamam.
21 mi?
Hı, 21.
Anladım. Bilmiyorum için kendimiz aç o oğlum bunu nereye lan bura? Neyse buluruz birazdan diye. Zaten bu oyunu bitirince şey veriyor. Bayağı bir şey. Oğlum neresi? Bu kasmalar yaşanmazsa sizce? Nerede oğlum ya? Ben göremiyorum, kendimi göremiyorum. Kendim neredeyim? En yakın zamanda bir tane pil bulmam gerekiyor. O da yoktur değil mi ya? Bir dakika. Ha yok.
Kanka kapıları iyice bu arada sayarak oyna çünkü abi mesela bizi kovalayan canavar geldiğinde aynı zamanda diğer şerefsiz de geliyor. Diğer yanlış kapıda çıkan şerefsiz de geliyor.
Yok gelmiyor.
Evet geliyor kanka.
Hayır oğlum.
Yanlış kapıda çıkan o şerefsiz de geliyor.
Ona ölmüyoruz ki biz.
Onu ölüyoruz oğlum biz.
Hayır biz arkamızdan koşan yaratığa ölüyoruz. 3 tane fake kapı var.
He.
O fake kapılardan biri doğru. Diğerleri zaten açılmıyor. Şunun gibi. Diğerleri şunun gibi. Şunun gibi. Buraya gidince açılmıyor. Bu yırtık üstü patık patık bir şeyler. Bu açılmıyor. O yüzden.
Bu yüzden abi kapıları doğru sayman lazım.
Saraya gelebilir miyiz acaba? Bu oyunda gizli bir yer. Biliyor musun? Maymuncuk karşılığı maymuncuk aldım. Para da. Sen istediğin kadar şu anda.
Abi burada
O En az 60 zaten bu şeylerde. Ama bir tane pil yok yani. Yok, kesinlikle bir tane pil atıyorum.
Şimdi abi kaçıncı kapıda olduğuna dikkat etmen lazım.
Tamam, gelmedim. Sen bir dakika. Kapıları acil kendimi kapalı değil mi? Bir, iki, üç. Kaçıncı kapıda olduğuna çok dikkat et. Tamam. Dokuz. Kaçtı çok kaçtı. Hayvan. Dönmedi. Abi dönmedi. Niye bu dönmüyor? Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Tamam. Arkadaşlar bay bay.